Sevgili Başak yükselen Başak ve Ay burcu Başak olan arkadaşlar, bu video sizin için. Ve en baştan şunu söyleyeyim. iki bin yirmi altı yılı sizin için detay yılı değil, bütün resmi görme yılı. Devam etmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu tarz astrolojik analizlerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Doğum haritanıza özel danışmanlık almak, iki bin yirmi altıyı kişisel olarak nasıl yönetmeniz gerektiğini net görmek isterseniz Astrolog Özleyiş hesabımdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi gelelim iki bin yirmi altıya. iki bin yirmi altı yılı Başak Burcu için daha iyi nasıl yaparım sorusundan çok, bunu gerçekten yapmak zorunda mıyım sorusunu sordurur. Bu yıl mükemmeliyet değil, anlam aranır. Her şeyi düzeltmek senin görevin değil ve bunu fark ettiğin an rahatlama başlar. En dikkat çekici etki şu, iki bin yirmi altıda Başak Burcu mutlaka bir alanda kontrolü gevşetmek zorunda kalır. Bu bir iş düzeni, sağlık rutini ya da ilişkilerde aşırı sorumluluk alma hali olabilir. Özellikle Mart ve Ekim ayları kaderi tetikler. Bu aylarda yaşananlar seni sadeleştirir. İlişkisi olan Başaklar için bu yıl emek konusu gündemdedir. Kim ne kadar veriyor, kim ne kadar alıyor, bu netleşir. Nisan ve Eylül aylarında ilişkilerde önemli konuşmalar yapılır. İlişkisi olmayan Başaklar için ise sakin ama öğretici bir tanışma ihtimali vardır. Bu kişi hayatına kaos değil, denge getirir. Yeni aylar özellikle Eylül ve Aralık aylarında yeni düzenler kurma fırsatı verir. İş, sağlık ve günlük yaşamla ilgili kararlar öne çıkar. Dolunaylar ise fazlalıkları gösterir. Şubat ve Ağustos dolunayları artık buna gerek yok der. Para konularında iki bin yirmi altı planlama ister. Küçük ama istikrarlı adımlar kazandırır. Özellikle Temmuz ayı maddi farkındalık getirir. Sağlıkta sindirim sistemi, bağırsaklar ve stres kaynaklı hassasiyetler öne çıkabilir. Düzen kadar esneklik de şifadır. iki bin yirmi altı Başak Burcu için bir dağılma yılı değil, sadeleşerek güçlenme yılıdır. Az olan değil, gerekli olan kalır. Bu yolculukta hepinize sağlıkla, dengeyle ve içsel huzurla dolu bir yıl diliyorum. iki bin yirmi altının size iyi gelmesi dileğiyle.